Herkese yeni bir PUBG Mobile videosundan selam arkadaşlar. Bugün fabrika inişimizi gerçekleştiriyoruz. Aşırı kalabalık gördüm. Şuradaki kapıdan gireceğim. Buraya daha çok yakınım. Öbür tarafa kırsaydım duvara falan çarpardım. Aha. Yine geri attı. Silah buldum abi. Korkun benden. Hadi. Abi çok hızlıyım. Çok iyi. Silah yok. Aman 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 aman. Bırakın onu. Burada bir daha var. Pusuyor. FPS'imi bekleyeceğim burada hemen. Toparlan toparlan. Üstte abi. Ben burada bir baygın yapmıştım. Alakası yok sanki. Çatı çok dolu. 5 kilim var hayatta. Bayağı kişi var abi. 90 kişi var. Abi ne güzel oldu böyle. Dünya rekoru mu geliyor? Abi süper oynuyorum ya. 9 kilim var ya. Şu çatıdakileri almak isterim ama nasıl alacağız? Dışarıdan miniskan var uzaktan. Dostum inin aşağı hemen hadi. Zaman kaybettirmeyin bana. Burada ben leş çaldırdım mı? Muhtemelen çaldırmadım hiç. Şundaki AK'yi alacağım. Hadi abi. Dışarı gelmiş. Bunlar burada. Şuradan tepelerini alacağım bunların. 2x'i kullanacağım bu maç. Geliyorum abi. Bu üstümdekilerin ineceğini yok zaten. Geliyorum size. Abi 9 kilo aşırı hızlı ulaştım. Süperim abi şu an için. Şu an için bayağı iyiyim. Şuraları bir temizleyelim. Konuşacağız zaten. Bir sis şuraya yanıltmak amaçlı. O çatıyı her türlü alacağız zaten. Şu önümüzdeki iki tane kardeş alacağız.
Ben kimi vurdum? Çatıyı görüyorum. Hiç görmemiş gibi yapacağım. Benim için önemli olan burası. Hiç riske atamam bu kadar ikili. Geldim. Yok. Burada da yok. Kameraya bakarken ölüyordum az daha. Aynı zamanda handcam de çekiyorum. Bir kameraya bakayım dedim. Demin kayıt almadı falan. Bir sıkıntılar yaşattı. Abi beleş kill. Oh. Bunlar aşağı atlamış. Geliyorum hemen. Ölmemeniz lazım. Hadi. Ben geldim hadi. Hadi dostum. Hepiniz bana ölün. Hepiniz. Orada da araç var. 12 kill. Hayatta 57 kişi var. Bu maç o maç olabilir abi. Şöyle. Basacağım bunu, hemen gideceğim abi. AK almadım mermisi az diye. Keşke alsaydım, Scar'ın yerine kullanırdım ya. Oynadım. Azalmayın geliyorum. Azalmayın geliyorum. İzleyen falan var mı? Yok. İyi. Rahatız. Üstümüze bir baskı yok izleyen var diye. Adam gelmiş buraya. Abi hızlan hadi. Seni de aldım. 14 kilim var hemen. Hemen çıktım buradan. Mermisizlik umarım beni öldürmez. Umarım mermisizlik beni öldürmez. Bayağı hızlı gidiyorum abi. Bastım oraya. Şunu alayım. Bastım oraya. Şurada adam var. Bot mu? Bastım onu. Şuradan. Tutunabiliyoruz mu? Aynen.
Abi ben atmadım onu. Bunlarda 17 kill'imiz var. Hayatta 28 kaldı. Abi şuna da mermi toplayıp kaçacağım buradan ya. Adam aramam lazım. Bunlar demin burada ekip bitirdiler. Ben demin isimlerini söylüyordum bunların. Oh. Ver şunu. Ver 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 ver. Güzel. Aceleye ve heyecana gerek yok. Ben buradayım. Bot musun sen? Muhtemelen bot. Ama buradaki adam. Pompalı olanı vurmuşuz zaten ki biz. Bota denemiş oradan ya. İyi, 19 kill'imiz var. Sayı azalmıyor. Seriden. Ha? Sen neredesin? Sen ne yapıyorsun orada? Kesin bir uyanık da arkamı çeviriyordur ha. Geldim sana. Ah. Bunda. Buradan bir tane daha ses gelmiş. Yanlış mı duydum? Yanlış duymuşum. Araç var mı garajda? Bir garaja bakmam lazım. Bakalım bakalım garaj. Abi arabanın yakıtı bitecek yeri buldu ya. Güzel. Biri daha gidiyor. Hadi. Abi ölmeyeyim hadi. Hadi. Buna geçmek olmaz. Hadi sen kur. Geldim sana. Bot bir git. Abi gelecek zamanı buldun sen de.
Hadi bomba. Nasıl patlatamadım ben onu? Hı? Ölmedik değil mi? Hadi. Yan yana gelin. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Chappıe oynuyor abi ya. Harbi oynuyorum. Yemin ediyorum oynuyorum ya. 726 kill mi oldu? Kalan 15. Abi. Hadi. Hadi. Sakin Chappıe. Bitti. Bu kadarsınız. Bir an öleceğim zannettim. Ama ölmedi. Hadi. Yine buraya molotof atan biri var. Yakınımda bir hain var. Vallahi var, billahi var. Onları bir azalttık. Gel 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 gel. Gel abine. Beni orada zannediyor hala. Bu nasıl silah ya? Kim o kim ben anlamadım ki. Vuruyoruz ama kimi vuruyoruz onu da bilmiyorum.
Ulan hemen gelip yatıyorum ben ha. Fare gibisin lan. Bir kalk çatış. Sıksaydım belki bir şansın olurdu. Sıkmaya tamam şans vermedik ama olsun. Yine insan bir tane kamuflajlı biri var. O da yılan. Sağ üstümde biri olabilir. Gitmeyeceğim o yüzden. Geliyor. Dur kardeşim. Nereye gidiyorsun? Yedi o bomba yalnız. Oynayacağım. Sen bunların biraz ha. Eline sağlık, helal olsun. Uf, son bir. Hadi. Hadi. Ben orada bir şey gördüm. Reis eline koluna sağlık. Evet arkadaşlar 34 kill aldık. Bu maçı izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. 53 kişilik Kanala abone olmayanlar bir abone olsa beni çok mutlu eder. Ayrıca videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek
Light the shit up.